Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için patlıcanla muhteşem bir tarif paylaştım. Yapımı çok basit, ultra kolay ve ultra lezzetli diyebilirim sizlere. Et kadar lezzetli oluyor. Denediğiniz zaman inanıyorum ki çok beğeneceksiniz ve her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda 1 kilogram patlıcan kullanacağım. Patlıcanları şimdi hemen kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanın boyutuna göre ayarladım ve 3 tane dilim aldım. Eğer daha büyük olmuş olsaydı 4 tane dilim alabilirdim. Bu tarifteki en önemli püf noktalarından bir tanesi patlıcanların birazcık kalın olmasıdır. 2,5 santimetre kalınlığında olması yeterlidir. Eğer daha fazla ince olmuş olsaydı fırında pişme esnasında kabukları sertleşecekti ve yerken de bizi rahatsız edecekti. Bu nedenle bu şekilde olması önemlidir. Bir bıçak yardımıyla görmüş olduğunuz gibi hafifçe bası uygulayarak çizikleri atıyorum. Bu işlem gerçekten de çok kolay. En önemli püf noktası çok fazla derin olmaması gerekiyor. Zaten bıçak ve patlıcan sizi yönlendirecektir. Toplamda 1 kilogram patlıcan için 2 dakikanızı veya 1,5 dakikanızı alacaktır bu işlemler. Patlıcanları ortalama 1,5 veya 2 dakikanın içerisinde hazırladım ve şimdi hemen sosunu hazırlamam gerekiyor. Sos gerçekten de çok lezzet katacaktır. Bunun için bolca sarımsak kullandım. Sarımsakları mutlaka rendeleyelim. Rendeledikten sonra üstüne yarım su bardağından az zeytinyağı ilavesi yaptım. Bilhassa geç kahvaltılarda mutlaka bu tarifi yapıyorum misafirlerime ve gerçekten de çok beğeniyor. İsterseniz tabii ki de sarımsaksız da yapabilirsiniz. Defalarca kez sarımsaksız da bu tarifi yapmışlığım vardır. O da çok lezzetli oluyor ama sarımsak kesinlikle daha da lezzetli oluyor.
Ve şimdi baharatları ilave ediyorum. Çok az bir tutam zerdeçal kullandım. Yani alışılmışın dışındaki baharatları saymak istiyorum. Bir tutam zerdeçal, bir tutam köri kullandım ve bir tutam da zencefil kullandım. Bunlar gerçekten de çok lezzet katıyor. Diğer baharatları da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama bu saymış olduğum 3 baharatı lütfen çok fazla kullanmayalım. Çok az çay kaşığının ucuyla kullanabilirsiniz. Karabiber, pul biber, toz biber ve kimyon, son olarak da tuz kullandım. Hazırlamış olduğum sosu bir fırça yardımıyla görmüş olduğunuz gibi patlıcanların da içine gelecek şekilde sürüyorum. Gerçekten de bu sos çok güzel yakışıyor. Çok beğeneceğiniz bir tarif olacaktır. Bu arada ben de fırını açtım. Şu anda ısınıyor. 230 derecelik fırında ortalama 35 veya 40 dakikanın içerisinde bu patlıcanları pişireceğim. İşten geldiğiniz zaman hemen bu tarifi yapabilirsiniz. Eğer artarsa güzelce üstünü kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ertesi gün için. Geç kahvaltılar için bu tarifi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten de yiyen herkes çok beğenecek. Garanti bir lezzettir. Patlıcanları hazırladım ve şimdi hemen fırına vereceğim. 230 derecelik fırın ayarında ortalama 40 dakikanın içerisinde pişecektir. Bu arada kalınlıklarını da tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Ve 40 dakikanın ardından hemen patlıcanları fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi yüzeyi böyle nar gibi kızardı ve içi de pamuk gibi oldu. Baharatlar özleşti ve gerçekten de çok lezzetli oldu. Şimdi hemen sunum yapıp sizlere içini detaylı bir şekilde göstermek istiyorum.
Sıcak servise uygundur ama bekletildiğinde birazcık daha dinlendikten sonra lezzetini de artırıyor. Bunu da bilgi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle hemen detaylı bir şekilde gösteriyorum. Gerçekten de et kadar lezzetli. Lütfen eğer evinizde patlıcan varsa bu tarifi hemen deneyin ve lezzetine eminim hayran olacaksınız ve sürekli yapacağınız bir tarif olacaktır. Hem de şipşak yapacağınız bir tariftir. Yapımı çok basit ve gerçekten de muhteşem derecede lezzetli bir patlıcan tarifidir. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu yemek tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.